Bu sefer ben hoş geldim. Yeni evime hoş geldiniz. Sesim aşırı yankı yapıyor. Bildiğiniz gibi taşındık, taşınmadık da taşınıyoruz. Taşınma aşamasındayız. Taşına yazdık. Evimiz şu an kiraladığımız gibi içine bir çivi çakmadık ve bu halini de size göstermek istedim ki en son halini gösterince daha güzel bir değişim olsun. Bir de merak ediyorsunuz diye düşünüyorum o yüzden. Yeni evimiz. <laughs> O zaman ben anlatmaya başlıyorum. Bugün de şansımıza güneş müneş yok, neyse. Kapımız <laughs> bu şekilde. Kapıdan girdiğimiz gibi salona açılıyor ev. Böyle uzunlamasına bir mutfağımız var. Çok pis şu anda. O kadar pis ki. Bu seramikleri pek sevmedim ama iğrenç de durmuyor. O yüzden bir süre bu şekilde idare edebiliriz. Yani evi birazcık şey döşeyeceğiz. Yavaş yavaş böyle her şeyi bir anda değil de bir süreç halinde. Telefonu sessiz alır mısın?
Evet, şu an fark ettim.
Dolaplar krem rengi. Bunlar da ahşap kaplama şeklinde. Yani normal bir mutfak, mutfağın nasıl anlatılır bilmiyorum. Mutfağın en güzel kısmı bahçeye açılması ama bahçeyi daha sonra göstereceğim. <laughs> Çevirme kamerayı. <laughs> Mutfağın hemen karşısında da tabii ki salonumuz var. Salonumuz bu şekilde, yani devasa değil, hatta aşağı yukarı eski evimizin salonu kadar bir şey. Değil mi? Birazcık daha geniş.
O biraz daha şekilsizdi.
Evet. Yani böyle normal kare, neredeyse kare bir salonumuz var. Merdivenin altı birazcık ölü alan olmak zorunda kalacak. Çünkü buraya kalorifer koymuşlar. Bu kötü bir tercih bence. Çünkü burası çok güzel değerlendirilebilirdi. Ama biraz sınırlandırdı bizi bu. Genel olarak yerleşim buradan oraya bakacak şekilde olacak. Yani işte oturma alanları bu tarafta olacak. Karşıda da televizyon ünitesi gibi bir şey olacak. Çünkü böyle tasarlanmış. <laughs> Yani çok bir şey değiştiremeyeceğim bu konuda. Evin en gıcık olduğum yanı bir sürü klima kablosu var her yerde. Ama her odaya koymuşlar yani. Her odaya klima koyacak göt bende yok. <laughs> Tavanlar da alçıpan, birazcık alçak o yüzden ama hani basık durmuyor asla ev. O yüzden bu güzel bir şey. Yerler ahşap görünümlü seramik. Bu benim çok alışkın olduğum bir malzeme değil. Ama hem temizlemesi rahat hem de temizlemesi rahat. <laughs> Başka da bir artısı yok herhalde. Soğuk renkli olmasını sevdim çünkü sıcak ahşaptan birazcık sıkılmıştım. Bu kadar yoğun bir alanda kullanımından, yani bizim eski evde öyleydi. Öyle salon bu şekilde. Girişten Sola doğru döndüğünüzde bir vestiyer var. Çok bir şey almaz ama anlık şeyleri alır. Arkadaşlarımızın montlarını falanları filanları. Hep onlar çünkü ortada duruyordu. Sandalyenin arkasına asıyorduk falan. Kötüydü. Ve burada küçük bir tuvaletimiz var. Burası çok karanlık, büyük ihtimalle görünmeyecek ama. <laughs> Burası tuvalet, yani tuvalet ve lavabo var. Üst kata çıkmak zorunda kalmayalım diye yapılmış bir tuvalet. Bu mantıklı ama birazdan yukarıda olacaklar hiç mantıklı değil. Tabii bir de merdivenimiz var. <laughs> Merdivenimizin korkulukları ferforje. Ya biz bu evi internette birkaç kere gördük. Daha doğrusu ben, yani Ceyhun çok fazla bakmıyordu benim kadar ama ben sürekli baktığım için bu evi sürekli görüyordum ama fotoğraflardan güzel görünmüyordu ev. Özellikle şu korkuluk falan hiç hoşuma gitmemişti. Ama evi gerçekte gelip gördüğünüz zaman bambaşka bir enerjisi var diyeceğim. Şimdi kızacak bana, <laughs> Ceyhun öyle şeyleri sevmez ama gerçekten de güzel bir enerjisi var evin. Ve bunlar da gerçekte o kadar da kötü durmuyor.
Bence bayağı güzel bu arada.
Ama fotoğraflar da çok kötü duruyordu işte.
Evet ya, buna uygun, bu stile uygun salonu döşersen çok güzel olur bu.
Aynen işte hafif country, yani ne şekilde döşeyeceğimizi başka bir videoda konuşacağız. Onları da böyle derinlemesine inceleyeceğiz, merak etmeyin. Tamam, artık bahçeye geçebiliriz. Ha, ev hakkında hiç bilgi vermedim. Ev bir site içerisinde yer alıyor. 4+1 dubleks. Bir de bahçesi var. Ama bu ev 5. katta. Garip bir mimari. Eğimli bir araziye yapılmış bir apartman. Yani üzerimiz bayağı apartman. Altımızda bayağı 4 kat var ama buranın bahçesi var. Toplam 140 metrekare, değil mi? Ama odalar böyle yayla gibi değil. Büyük ihtimalle bahçeyi falan da metrekarenin içine almışlar. Çünkü o kadar da büyük bir ev değil.
Bahçeyi almışlar ama bahçe ortak alan gibi ya.
Seramikli kısmı almışlar.
Aynen öyle. Seramik kısmı aldılar tahminen. Bu ev aslında 120-115 metrekare tahminen. 20 metrekare seramik kısmı var.
Yani ev aslında böyle çok çok büyük değil. Odalar çok ideal boyutlarda ve bence bu güzel bir şey çünkü çok büyük olunca bu sefer döşeyemiyorsun, dolduramıyorsun. O da büyük sıkıntı. Bahçeye geçelim. Bu arada salondan 3 tane kapı var bahçeye açılan ve salon küçücük. Burası bahçemiz. Burası da bahçemiz. <laughs> İşte mutfağa açılan kapı.
İstanbul içerisinde umabileceğimden çok çok daha büyük bir bahçeye sahip. Yani bahçeye sahip bir kere. İstanbul'da bahçeli bir ev bulmak, özellikle her yere yakın bir lokasyonda bahçeli bir ev bulmak imkansız sanardık <laughs> ama biraz imkanlıymış. Böyle genişçe bir bahçemiz var işte. Çardağımızı kurabileceğimiz, bahçe mobilyaları döşeyebileceğimiz, bir şeyler ekip biçebileceğimiz hatta bir bahçemiz var. Buranın böyle topraklı olmasının sebebi bina hala yeni sayılır. O yüzden hala oturuyor. Özellikle toprak kısımları. Hatta biz geldiğimizde şeydi, buraya yığılmış haldeydi bu toprak. Burayı doldurmuşlar. Burası biraz çökmüştü yani. Ama bundan sonra oynamaz artık diyorlar. Üzerine çim tekrardan ekilecek. Yani zaten çim kolay ve hızlı büyüyen bir şey. O yüzden çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yan bahçede aynı şekilde. Bir yan komşumuz var. Onun dışında binanın altı boş. Üstü bir kat bizim zaten. Onun üstü de normal apartman şeklinde. Yani evin baktığı hiçbir yer güzel değil. Burası böyle eski bir mahalle. Bu taraf zaten yol. Bayağı bildiğin otoban. <laughs> Belki bu duvar <laughs> biraz güzel olabilir. Çünkü dümdüz duvar yani. Ama ben buraya istediğim yükseklikte bir şeyler ektikten sonra işte leylenci falan ekmeyi düşünüyorum. Burası zaten tamamen kapanacak ve ben o tarafı pek görmeyeceğim. O yüzden sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bu tarafta normal bina. Burayı görsem de olur. Eski evimde de bina görüyordum yani. Şuradan şöyle bir baktığımızda aslında tamamen müstakil bir ev gibi görünüyor. Hiç böyle apartman dairesiymiş gibi görünmüyor. Ve biz bunu çok sevdik. Aşırı sevdik. Zaten dediğim gibi çok fazla bir bağlantımız da yok başka insanlarla. O yüzden yani resmen burası müstakil bir ev gibi duruyor ve bu çok hoşuma gitti. Kedi gel içeri gel. Bahçe bu şekildeydi. <laughs> Ne kanastırma partileri olur burada var ya. Üf. Artık merdivenlerden çıkabiliriz sanırım. Buraya bazı insanların kafası çarpabilir belki ama. Görüyorsunuz, bir parmak ucumda duruyorum şu an. Böyle bile çarpıyor. Aa, burada böyle bir pencere varmış. Ben bunun hiç farkında değildim. Güzel. Üst katta 4 tane oda var. 4,5 da diyebiliriz hatta. Altta sadece salon var yani. Bütün odaları üst kata atmışlar. Merdivenlerden çıkıp sola girdiğimizde burada bir oda var. Biz burayı çalışma odamız yapmak istiyoruz. Hem böyle çok ferah, bol pencereli hem de bahçeye bakıyor. Ceyhun'un en büyük zevklerinden birisi o ders çalışırken ya da işte genel olarak çalışırken bizi izlemesi. Yani böyle görüş alanında olmamız onun hoşuna gidiyor nedense. O yüzden burası çok iyi.
Nefes nefese kaldım ya. Ama işte burada can sıkan şey şu, yine bir klima borusu var. Burası aslında bir ebeveyn yatak odası. Yani ebeveyn değil de genel olarak yatak odası olarak düşünülmüş. Evde iki tane yatak odası, iki tane de farklı işte ayrı oda var. İki yatak odasına da klima koymuşlar ama biz buraya klima koymayı şu an için en azından düşünmüyoruz. Ve bunun burada olması çok sinir bozucu. Bunları kesip atamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyormuşsunuz. Ve Ceyhun'un en çok istediği şeylerden birisi böyle boydan boya bir kitaplıktı. Onu birazcık sıkıntıya sokabilir, sokmayabilir. Göreceğiz artık. Burayı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Kitaplık, önüne bir masa. Belki ben şuraya bir köşe yaparım ve burada videolarımı çekerim. Çünkü bu ikimiz de çalışma odası olacak aslında. Buradan döndüğümüzde burası aslında işte giyinme odası olarak düşünülmüş bir yer. Ama biz ıvır zıvırımızı koyacağız. Genel olarak Ceyhun'un müzik eşyalarını, benim ışıklarımı falanları filanları bir şeyleri koyarız diye düşünüyorum. Ve burası yine bir yatak odası olarak düşünüldüğü için ayrıca bir banyosu var. Evin en sevdiğim yönlerinden birisi aynalar alçak. Bu çok güzel bir şey. <laughs> Buradan da yangın çıkışı var. Yangın çıkışının kilidi var. Bu nasıl yangın çıkışı ya?
Mesela yangın çıkamayış demiştin ya.
Çıkamayışa gerçekten.
Bak yangın çıkışı şurası.
Ama oradan çıkamıyorsun.
Bak kapı yok. İşte yangın çıkışı projede yapmışlar fakat kapıyı koymamışlar sonra.
Ölelim diye koymuşlar resmen. Bu odayı da bitirdik. Devam ediyoruz koridordan. Sağımızda bir oda daha var. Bu da görece küçük bir oda. Burayı misafir odası yaparız diye düşündük. Yani çok fazla anlatacak bir şey yok aslında. Belki bir kanepe bir de yatak koyarız. İki kişinin, hatta üç kişinin kalabileceği bir oda yaparız. Eski evdeki en büyük eksiklik buydu. Millet geldiği zaman koltukta falan yatmak zorunda kalıyordu. O birazcık üzüyordu beni. O yüzden buraya güzel bir yatak alacağım. Çift kişilik, 1,5 kişilik falan bir yatak alınabilir buraya aslında. Şuraya da kanepe koyarız.
Şuraya mı şöyle mi?
Aynen. Güzel. Burası misafir odası. Burası Ecmel odası, Ahmet odası, Burcu odası. Buralar böyle. Ha. Misafir odasının çaprazında da bir çamaşır odası var. O yüzden 4,5 oda dedim yukarı çıkarken aslında burası da küçük bir oda. Ben burada çamaşırımı bile kuruturum valla. Gerçi gerek yok da. Hep bir yerlere <laughs> sıkışma derdindeyim. Eski evden o kadar alışmışım ki. Burada ortak banyo var. Ya banyolar çok karanlık olduğu için size gösteremiyorum ama gösterecek pek de bir şey yok.
Bayağı güzel gözüküyorsun bu arada.
Ha.
Hı hı.
Burada dolapları var, güzel. Bayağı da dolabı var ha. Bu çok iyi bir şey. Ve tezgahın geniş olması güzel. Gerçi ben tezgaha bir şey almak istiyordum böyle. Bunlar olduğu için sığmayacak. O biraz üzdü.
Bunda bir sıkıntı var. Bunun altı mı?
Ne? Aşkım bu buradan alabilirim diye. Kulp gibi yani, anladın mı?
Öyle kup yapmışlar.
Hı.
Anladım.
Güzel güzel, çok fazla depolama alanı var banyoda.
Evet. Banyoda hafiften sıkışıyorduk şu anki eski banyomuzda.
Aynen.
Bu evde 4 tane tuvalet olduğu için artık sıkışmayız.
Şöyle bir sıkıntı var. Bu gerçi aşağı iniyor değil mi? Ne kadar yüksek koymuşlar şeyi, baksana. <laughs> Bu inşallah aşağı iniyordur. <laughs> Uf, keşke tuvalete oturabilsem. Tuvaletlerin, klozetlerin yüksekliği o kadar önemli ki. Gerçekten tamamen özellikle büyük tuvaletini yaparken yerden güç alamayınca olmuyor Ceyhun.
Hmm.
Ortak banyonun tam karşısında da en küçük odası var bu evin. Bu odayı giyinme odası yapacağım. Yani buraya dolap boydan boya böyle bana yeter diye düşünüyorum. Belki makyaj masamı buraya koyarım. Belki makyaj masamı yatak odasına koyarım, bilmiyorum da. Bir de ayna alacağım güzel ama aynayı sanırım buraya koymayacağım. Çünkü burada güzel bir görüntü olmayacak. Hep böyle her daim arkada şeyler görünecek, kıyafetler görünecek. O yüzden aynayı salona ya da çalışma odasına öyle bir yerlere konumlandıracağım.
Salona mı? Allah Allah.
Hem salon daha geniş, daha ferah gösterir, hem yani sonuçta dekoratif bir şey. Alacağım ayna güzel olursa eğer, ki güzel olmasını istiyorum. Burası giyinme odası ve son olarak da bizim yatak odamız. Burası da aslında en baştaki odaya benziyor. Sadece daha az penceresi var. Ve penceresi biraz kaymış. Yani şurada olması gerekirken şöyle. Ortalamamışlar duvarı. Aslında ortalamışlar da duvar çok uzadığı için. Ya bu işleri tamamen şeye göre yapıyorlar. Dışarıdan güzel görünmesine göre yapıyorlar.
Aynen.
O yüzden içeride böyle saçma sapan şeyler olabiliyor bazen.
Bak aslında dışarıya göre ortalamış.
İşte aynen onu diyorum ya.
Ama ikiye bölmüş burayı.
Aynen öyle. Şu duvar. Buralar. Burası da alçıpan. Dur ya, çok duvar kontrolüne daldım. Gördüğünüz gibi yine burada bir tane <laughs> klima borumuz var. Bunları böyle bir panelle falan kapatacağız herhalde. Üf, hiç sevmediğim işler. Eve usta gelmesini, usta related şeyleri hiç sevmiyorum. Şöyle falan koyacağız artık yatağı herhalde.
Nasıl?
Çünkü ona göre yapmışlar, baksana. Böyle. Başı burada olacak. Bu şekil. İki tane komodin. Belki makyaj masamı buraya bile alabilirim yani. Bilmiyorum, olabilir yani, çok fazla seçenek var. Burası da yine bir giyinme alanı şeklinde yapılmış. Burası da Ceyhun'un dolabının olacağı yer. Ceyhun'a burası yeter herhalde.
Artar bile.
<laughs> Yine aynı şekilde ayrı bir banyosu var.
Bu kadar banyoyu kullanacak mıyız?
Bu kadar banyoyu asla kullanmayacağız öncelikle.
4 tane tuvalet, 3 tane banyo var evde.
<laughs> Ve yani tuvaletinin kilidi olmayan bir evden 4 banyolu, 4 tuvaletli bir eve gelmek de birazcık <laughs> zor.
Evde 2 kişi yaşıyoruz. Şov oldu evet.
Artık kimse tuvaletteyim diye bağırıp tuvalete gitmeyecek. Üzücü. Sanırım başka bir şey yok ya evle ilgili. Var mı? Biraz merdiven dar. Eşya taşırken acaba bu bir sıkıntı olur mu? Evin hoşuma giden küçük detaylarından birisi üst katta da diyafon var. Bence bu çok akıllıca bir şey. Yani aşağı koşmak yerine. Evde en çok vakit geçireceğimiz iki oda burası ve salon olacak. Çok yüksek ihtimalle. Tabii ki bahçede çok vakit geçireceğiz. Aşağı inelim tekrar bence. Evin cephesi güneybatı cephesiymiş. Bu bol bol akşam güneşi ve golden hour demek. <laughs> Hatta şu an bile ne güzel oldu baksana. Öyle görünmez tabii de. Son bir kez bahçemize çıkalım güneş de çıkmışken. Yani hem araba sesi hem de kuş sesleri geliyor. Bu evin biraz kafası karışık yani. Çimlerde yuvarlan. Canım evim. Canım bahçem.